kırk dört Motovlog'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün moralim aşırı derecede bozuk. İşten geldim bugün. Ve kimin olduğunu bilmiyorum. Birisi motorumu düşürmüş. Sonra geri kaldırmış. Geldiğimde ben her zaman hava yağmurlu veya soğuk olduğu zamanlar aracımla işe gidiyorum. Motoru her zaman arkasına park ediyorum. Ve işe gittiğim zamanlarda da arabanın olduğu yere motoru park ediyorum. Geldiği zaman yerlerini değiştiriyorum. Yerini değiştirmek istediğimde <clears throat> aynanın yamulmuş olduğunu gördüm. Şu an dokunmak istemiyorum fazla aynaya. Ee, dikkatimi çekti. Hani biri motorunu mu kaldır gibisinden uyarı vermek istiyor diye. Sonra şu izi gördüm arkadaşlar. Yere düşmüş, sürtünmüş. Ben motorumu kesinlikle yere düşürmedim. Ve aşağıda tekrardan e, sinyalin olduğu yer ve alt tarafı kırılmış, şuradan atmış. E, egzoz arkadaşlar <clears throat> çizilmiş burası böyle. Yani biri motoru düşürmüş e, ve ayaklığın kapalı olduğu tarafa değil de diğer tarafa düşmüş motor. Ve ben motorumu genelde bu şekilde park ediyorum. Hani oradan birinin çarpı da bu tarafa düşürmesi imkansız. Hani o tarafa düşse biri girerken veya çıkarken çarptı diyeceğim. Evet, tam duvar kenarında herhangi kimseye de bir engeli yok. Ee, biri büyük ihtimalle ya binmeye çalıştı ya oynarken e, ya da bilinçli bir şekilde motoru düşürdü ama bilinçli bir şekilde düşüren insan kalkıp motoru kaldırmaz. Büyük ihtimalle kazara oldu bu iş. Ee, şu an eldivenlerimi taktım çünkü polis gelecek ve inceleme yapacak. Parmak izi alacak büyük ihtimalle ee, kimin düşürdüğünü bulmak için. Çünkü e, oturanlardan biri, e, çünkü buraya kart olmadan kimse giremiyor. Hani bunları geçtim, bu küçük ufak çizikleri geçtim. Allah'tan motorun gövdesinde veya başka bir yerinde bir şey yok. Sadece üç parçada çizik var. Onun haricinde bir şey yok. Ama benim asıl canımı sıkan arkadaşlar şu olay. Bakın göstereyim size. Hani yatan motor çalışmakta sıkıntı yaşar diye, yani bir deneyim dedim, bir sıkıntı var mı diye. Şu an itibariyle bir sıkıntı yok. Ama ilk çalıştırdığım zaman aşırı derecede duman attı. Yani motordan aşırı derecede duman çıktı. Çünkü Euro üç motorun sahibi bu. Yani duman atması imkansız, eski bir motor da değil. Ee, bakımları yapılan bir motor. Bir yıllık motor daha. Ama asıl canımı sıkan şey şu oldu arkadaşlar. Bakın şimdi.
Gaz kolu geri gitmiyor. Normalde gazı bıraktığım takdirde bu şekilde olması gerekiyor. Bakın hala duman atıyor. Büyük ihtimalle düşürdükten sonra kaldırırken bütün gücünü bu kola vererek kaldırdı sanırım. Büyük ihtimalle geri iten yayı kırdı. Onu artık serviste götürüp bakacağız. Motorun full kasko, sıkıntı değil ama hani en azından düşüren insan olabilir, insanlık hali düşürebilirsin. Bir not yazabilirsin, motorunuzu ben düşürdüm, ben çarptım, ben şöyle yaptım. Hani parasını da pulunu da diyeyim zaten. Dediğim gibi full kasko, motorum yansa e, sigorta bana aldığım parayı, yani değerini bana ödemek zorunda. Bakalım artık ne olacak, polis gelecek. Üzerinde inceleme yapacak. O yüzden göğüse falan dokunmadım. Ee, eğer parmak izi varsa bulunması çok zor olmayacaktır. Çünkü motoruma benden bir başkası dokunamıyor. Dokundurtmuyorum. Ee, bu konuda çok bencilimdir. Ee, zaten bindiğim zamanlarda da eldivenle biniyorum. Eldivensiz kesinlikle zaten dokunmuyorum motora. O yüzden eğer bir parmak izi varsa düşüren kişiye aittir. Bakacağız artık arkadaşlar. Yani e, bu olay çözülene kadar ve motor yaptırana kadar e, video çekemeyeceğim. Ama hazırda stokta sizlerin istekleri üzerine çektiğim videolar var. Onları yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi moralim çok bozuk. Yapacak bir şey yok. Cana geleceğine mala gelsin ama malıma da gelmesin. Çünkü hani arabamı, motor mu derseniz arabam umurumda değil. Ama motorum benim için her şeyden daha değerli. Vallahi yani şu an kolum kanadım kırıldı diyebilirim. Moralim bozuk. Canım sıkkın. Allah'ım kimsenin başına vermesin çünkü ya gözünüzden esirgediğiniz şeyin eee, böyle olması insanın canını sıkıyor. Benim de canımı çok sıkıyor. Neyse arkadaşlar, motoru yaptırınca tekrardan e, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.